Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E e e e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E e e e. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E, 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 e.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, e e e e. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim Canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim, denizlerde gezelim, akşam eve gidelim, balıkları yiyelim. E, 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 e. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. E, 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 e. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.